Serengil'i kumar bağımlılığı bitirdi. Seren Serengil'in babası Öztürk Serengil'in bağımlılığı hem evliliğini hem de servetini yok etti. Öyle bir servetti ki bu, bir keresinde on altı tuvaletli bir ev bile yaptırdı. İşte Seren Serengil böyle bir zenginliğin içinde büyümüştü. Ancak ÖztürkSerengil iflah olmaz bir kumar bağımlısıydı ve bu durum Seren'in psikolojisini mahvetti. Seren bir keresinde onu eleştirse de evlendiği kişinin babasına olan benzerliğiyle herkesi şaşırttı. ÖztürkSerengil yetmişli yıllarda hem sinemada hem de kendi şovuyla sahnelerde fırtınalar estiriyor, çok iyi para kazanıyordu. Örneğin İzmir Fuarı'nda onun gibi şovmenler gecede en fazla beş bin lira kazanırken Serengil üç kez sahneye çıkıyor, her akşam oteline doksan bin lirayla dönüyordu. En çok kazandığı dönemde elli tane tapusu olduğu söyleniyordu. Kötü bir huyu vardı. Kazandığı paraları yarınlar yokmuşçasına harcardı. Örneğin Silivri'de arsa alıp üzerine bin metrekare büyüklüğünde ev yaptırdı. Evin en ilginç özelliği tam on altı tane tuvaleti olmasıydı. Bunun nedenini soranları kimse kimseyi beklemesin diye bu kadar tuvalet yaptırdım diye yanıtladı. Parası vardı ama faturaları ödemeyi akıl edemez. Elektriği kesilmiş evinde karanlıkta otururdu. Ancak servetini yok eden asıl kötü alışkanlığı kumar oldu. Gün geldi kumar masasında üzerinde bin tane zeytin ağacı olan üç yüz elli dönümlük zeytinlik kazandı. Fakat kaybettikleri daha çoktu. Tam yirmi yedi dairesini kumar masasında kaybetti. Almanya'da kumar oynadığı bir gecede yüz bin markından oldu. Üstelik en kötü gecesi bu da değildi. Kızı Seren Serengil'in annesi Nevin Teoman'la evliliği bir kumar gecesinde bitti. Anılarında o geceyi şöyle anlattı. Sabah uçakla Finlandiya'ya gidecektik. İçimden bir ses gidip üç beş bin marklık oyna dedi. Gittim. Önce biraz kazanır gibi oldum. Ancak para kısa zamanda tükendi. Bir taksiyle döndüm. Seren Serengil'in annesi Nevin Teoman durumu anlamıştı. Yine de ÖztürkSerengil bir miktar para da alıp aşağıda bekleyen taksiyle kumarhaneye geri gitti. Ancak bu para da çok dayanmadı. Yine taksiye binip geri döndü. Nevin Teoman yine para verdi. Ancak o para da çok dayanmadı. Artık sabah olmuştu. Yine geri döndü. Taksi kapıda bekliyordu. Bu kez Nevin Teoman onu karşılamadı. Tüm parayı kapının önüne bıraktı. Gerisini ÖztürkSerengil şöyle anlatıyor. Hemen aldım, içimdeki ses kazanacaksın demeye devam ediyordu. Döndüm. Tüm para bir anda gitti. Geri dönecek taksi param kalmamıştı. Kumarhaneden eve kilometrelerce yol vardı. Mecburen yürüyerek döndüm. Eve ulaştığımda karım elinde biletiyle havaalanına gidiyordu. Beni o gün terk etti. Çift kısa bir süre sonra boşandı. Seren Serengil bu boşanmadan annesini sorumlu tutsa da bir keresinde alkolün tedavisi var ama kumarın yok diyerek babasının bağımlılığına gönderme yapmadan edemedi.
Gariptir, kendisi de kumar tutkunu Musa Aytun'la evlendi. Tıpkı anne ve babasının evliliği gibi kendi evliliği de uzun süreli olmadı. Yine de Seren Serengil her fırsatta babasına olan özlemini dile getirmeye devam ediyor. Ölümünün yirmi beşinci yıl dönümünde şu sözlerle duygu yüklü bir mesaj paylaşmıştı. Senin evladın olmanın ayrıcalığını, gururunu, mutluluğunu yaşayarak bir ömür geçirttin bize. Mekanın cennettir.